Çocuklarda ve gençlerde sırt ağrısının altında yatan nedeni teşhis ederken, doktor genellikle ağrının yerini ve ağrının dağılım alanını değerlendirecektir. Semptomların ayrıntılı bir geçmişi, geçmiş tıbbi ve cerrahi tedaviler ve aile geçmişi genellikle ebeveynler veya bakıcılarla tartışılır. Ayrıntılı bir fizik muayenenin ardından doktor, tanıyı doğrulamak için gerekli radyolojik ve laboratuvar testlerini önerecektir. Sırt ağrısı olan çocuk ve ergenlerin fizik muayenesi ayakta dururken sırtın görsel muayenesi ile başlar. Doktor bir sonraki klinik belirtileri kontrol edecektir. Genel duruş, omurga simetrisi, asimetri ve aşırı lomber lordotik eğri veya kifoz gibi görsel uyumsuzluk. İleri ve geri bükülme derecesi ve bu hareketlerle ilişkili ağrı. Çocuğun ayak parmaklarına dokunma yeteneği. Ayak parmakları ve topuklar üzerinde yürüme yeteneği de dahil olmak üzere yürüyüş değerlendirmesi. Bacak uzunluğu uyuşmazlığı. Kafe au lait lekeleri veya çillenme dahil olmak üzere ciltte renk değişiklikleri. Sırta hafifçe basmak veya palpe etmek, doktorun sırt veya pelvisteki lokal veya genel hassasiyeti değerlendirmesine yardımcı olabilir. Belirli kas gruplarının kuvvet testi ile duyu ve refleks testlerini de içeren kapsamlı bir motor ve duyu muayenesi de gerçekleştirilir. Bir doktorun muayenehanesinde yapılan ortak testler vardır. Tek bacak hiperekstansiyon testi. Bu test spondilolizi değerlendirir. Çocuğun tek ayak üzerinde durması ve geriye doğru eğilerek omurgasını uzatması istenir. Pozitif bir testte bu manevra, kaldırılan bacakla aynı tarafta ağrıya neden olur, örneğin sol bacak kaldırılırsa sırtın sol tarafında ağrı oluşacaktır. Düz bacak kaldırma testi. Bu test, omurilik sinir kökü tahrişi, iltihabı veya sıkışmasının kanıtlarını değerlendirir. Çocuk sırt üstü yatarken, bir bacak dizini bükmeden yavaşça kaldırılır. Bu test sırasında sırtta ve bacakta ağrı olması olumlu sonucu gösterir. Faber testi. Fleksiyon, abduksiyon ve dış rotasyon, Faber olarak da bilinir, testi sakroiliak eklemi değerlendirir. Hekim, hasta sırt üstü yatarken, hastanın bacağını, şekil eksi dört pozisyonunda, diz bükülü, ayak bileği ise karşı dizin üzerine yerleştirir. Kalça, kasık veya kalça ağrısı oluştuğunda pozitif bir test ortaya çıkar. Doktor ayrıca, tipik olarak sinir kökü tahrişine neden olan durumlarda görülen uyuşukluk veya his kaybını kontrol etmek için alt sırt ve bacaklardaki cildi de test edebilir.
Endişe düzeyine bağlı olarak aşağıda açıklanan radyografik ve görüntüleme testlerinden bir veya daha fazlası yapılabilir. Kemik kırığı veya hiza bozukluğuna dair herhangi bir şüphe, söz konusu bölgenin röntgenini gerektirir. X ışınları, kas çekilmesi veya fıtıklaşmış disk gibi yumuşak doku yaralanmalarını göstermez ve yalnızca omurganın kemikli bileşenleri incelenebilir. Röntgen bulguları yetersizse veya daha kapsamlı görüntüleme gerekiyorsa, C T taraması istenebilir. B T taramaları, birden fazla görüntü aracılığıyla mükemmel kemik ayrıntısı sağlar ve aynı zamanda bel fıtığı gibi belirli durumların neden olduğu sırt ağrısını da görüntüleme yeteneğine sahiptir. C T taramasına kıyasla daha gelişmiş bir tarama türü, kemik, eklemler, kas, kıkırdak ve omurgayı ve omuriliği çevreleyen yumuşak dokunun iç katmanlarına ilişkin derinlemesine ayrıntılar sağlayan bir M R I'dır. M R özellikle çocuklarda ve gençlerde tümörleri, enfeksiyonları ve disk herniyasyonunu tespit etmek için faydalıdır. M R çekilmesi gereken küçük çocuklara genellikle genel anestezi verilir. M R A makul bir alternatif olan kemik taraması veya sintigrafi, doktorların kemik ve yumuşak doku tümörlerini ve enfeksiyonları tanımlamasına yardımcı olabilir. İnflamatuar bir durumdan, enfeksiyondan veya maligniteden şüpheleniliyorsa tam kan sayımı, eritrosit sedimentasyon hızı ve C-reaktif protein ölçümü dahil laboratuvar çalışmaları yapılabilir. Sırt ağrısının nedeni belirlendikten sonra spesifik duruma yönelik yapılandırılmış bir tedavi yaklaşımı formüle edilir. Çocuklarda ve gençlerde sırt ağrısının tedavisinde cerrahi olmayan tedaviler genellikle başarılıdır. Nadiren tıbbi acil durumları ve belirli tipteki kırıkları, tümörleri veya omurga deformitesi sorunlarını tedavi etmek için ameliyat gerekebilir.